Programcılığın ve yazılımcılığın temellerini atan bilgisayar dünyasının ilk kadın programcısı olan Ada Lovelace gerçekleştirdiği çalışmalarla birçok mühendislik alanında önemli başarılara imza atmıştır. Matematik ve bilgisayar tarihine geçmesinin nedeni Babbage'in analitik makine adlı ilkel bilgisayar için yazdığı bir algoritma oldu. Analitik makine hiçbir zaman yapılmadı ama bin dokuz yüz kırklarda ilk modern bilgisayarın gelişmesine ilham verdi. Lovelace'e göre bu tür bir makine uygun şekilde programlanırsa karmaşık müzik eserleri bestelemek, grafik üretmek ve karmaşık matematiksel problemleri çözmek için kullanılabilirdi. Lovelace, Babbage'e gönderdiği mektuplarda söz konusu makinenin belli ve sonlu sayıda adımdan oluşan bir plan kullanarak ne şekilde Bernoulli sayılarını hesaplayabileceğini anlattı. Bu anlatım bilgisayar tarihinde somut bir makineye uygulanabilecek ilk bilgisayar programı olarak tarihe geçti.